Selam, sizi böyle karşıladım çünkü saçlarımı yağlıyorum Hindistan cevizi yağıyla. Yazın aşırı aşırı kuruyor. Bir de güneşten falan da açıldığı için yağlamam gerekiyor ve size sözümü tutamadım. Bir saniye, tarağımı da almam lazım arada. Size sözümü tutamadım, her pazar video sözümü. Neden? Çünkü yetişkinlik hayatını geçmeye çalışırken birkaç aksaklık oldu. Birincisi hem video çekmeyi unutmuşum. Ya daha doğrusu ben çektim. Bazı şeyler çektim çektim ama video karşısında olmayı unutmuşum ve hiç daha önce Berke'nin beni video çekme deneyimi olmadığı için hani ona da açıkçası şey diyemedim. Hani, al şu kamerayı eline <laughs> beni çek diyemedim. O yüzden genelde bu son vlogum hep benim onu çektiğim onun kişisel anı defteri gibi falan oldu. Sonra ne oldu bizim? Sonra anlatacağım dediğim bulaşık makinemiz bozuldu. Bulaşık makinesi bayağı uzun süre bozuk kaldı ve sadece dün yapabildik sonunda. Dün yapabildiğimiz için ev rezalet, benim psikoloji rezalet, ev elde yıkamak zorundayım. Bir de biz çok şey çıkarıyoruz, çok bulaşık çıkaran bir çiftiz. Sürekli dışarıdan falan söyledik bu sırada. Ev dağınık, evi görmek falan istemiyordum çünkü yani elimde de sürekli yıkamaya üşeniyordum açıkçası. Ev dağınık falan filan derken ben böyle full uyudum. 4'e kadar falan, her gün 4'e kadar uyuyordum. Sonra gece 4'e kadar da uyanık kalıyordum. Yani uykum çok değil. Uyku saatlerim tamamen değişti. Sonra bir ara çok sıcaktı falandı filandı bir sürü şey derken ay neyse <laughs> şey oldu. Böyle çekemedim bir süre. Çok güzel yemekler denedik. Onları size gösterdim. İçecek denedik mi? Ben denemedim. Genelde her şeyi Berke'ye <laughs> denettim. Bizim burada yeni açılan yerlere gittik. Oraları deneyimledik. Bundan sonrasında daha iyi organize olabileceğimi düşünüyorum. Çünkü yaz geldi. Böyle bir tane beklediğim planım var. Açıkçası bunu söylemek istemiyorum. Bir beklediğim plan var. Olursa bambaşka bir şey olacak, olmasa bambaşka bir şey olacak. O yüzden o alana kadar da sanki böyle... Bu arada çok az kaldı. Hani bir hafta kalmamıştır belli olup olmamasına. Şu saçımı toplayayım bir saniye. Çoğu şey onun olup olmamasıyla ilgili olduğu için hani bahsetmek de pek istemiyorum. Nazar değmesin diye. Ha, nazar değerse de, gerçi aslında nazar değerse de değsin. Ben başka bir şekilde yine bir şeyler ayarlarım. Alternatif yine bir şeyler yaparım da. Öyle işte. Moralim pek fazla iyi değildi bu ev sıkıntılarından falan filan dolayı. Sağlıksal bir şeyler falan da oldu. Sağlıksal problemler de oldu.
Kendime çok bakamadım işte. Görsel olarak da. Ha, şey de bozuldu ya. Ay duş da mı bozuldu? Yok, sifon bozuldu. <laughs> Ondan sonra Almanya'dan arkadaşım geldi. Ona da şey diyemedim. Haydi sen Almanya'dan geldin. Haydi şimdi bizde kaldı falan. Hadi seninle vlog çekelim falan. Gelir gelmez kız öyle bir şey yapmak da istemedim. Çünkü sürekli gelen, sürekli görüştüğüm biri değil ve en yakın arkadaşım olduğu için. Yani sonuç olarak ben bu işleri unutmuşum. Ve daha doğrusu insanlar da çevremde bu işleri yaptığımı unutmuş. Hani herkes bu işleri yaptığımı <laughs> unuttuğu için kamerayı açınca böyle onlar da bir tuhaf bakıyorlar. Eskiden çat çat kamerayı açabiliyordum. Şimdi herkes böyle bir tuhaf, aa, geri mi dönüyorsun falan filan diyor. Şey de ilginç, herkes de sana geri dön geri dön dedikten sonra geri döndüğünde geri dön mü döndün ya? Hı, hı, okey falan yapması da. Ben bir sevinin ya, bir şey yapın yani. Bir de yetişkin olduk ya. Ay ne kadar çok yetişkin kelimesi kullandım. Ben kendimi yetişkin olarak hissetmiyorum da bak. Şurada alnımda çizgilerim var. Bak şurada. İşte bu. Ama bu bende hep vardı çok mimik yapmaktan. Ha neyse ya. Bu da işte my ADHD-S demek istiyorum buna. Bu aralar bayağı hissediyorum. Aslında biraz da ADHD'deki bazı şeyleri kırmak için YouTube'a geri başladım diyebilirim. Onu önceki videoda anlatmıştım. Bu arada gerçekten ADHD olan varsa bununla ilgili ayrıca sadece bir sohbet videosu çekeceğim. Bundan sonraki videom muhtemelen onunla ilgili olacak yani. Çünkü benim hayatımda bazı şeyleri çok değiştirmem gerekti. Yeni kendime adapte olabilmek için yani bu halimi fark ettikten önceki ben ve davranışlarım, ettikten sonraki ben ve davranışlarım çok farklı, insanlara bakışım çok farklı. Hani eskiden çok fazla saklamaya çalıştığım hareketlerim vardı. Bize ilkokulda hep çiçek ol, şu an ellerim yağlı yapamıyorum. Çiçek ol pozisyonu öğretiliyordu ya. Hani o öğretmenler falan dinlemeye, böyle saygı duymaya o kadar alışmıştım ki içimdeki o hiperaktif insanı o kadar baskılamışım ki şimdi şey oldu, istediğimi yapabiliyorum çünkü çevremdeki herkes benim ne olduğumu biliyor ve daha özgür hissediyorum ve daha özgür hissettikten sonra hareketlerim, konuşmam, bilmem neyim tamamen değişti ve kendimi çok daha iyi hissediyorum. Özellikle artık şu an psikiyatra gitmiyorum ama yani psikoterapi oluyor galiba. Hem ilaç yazan hem de uzun süre terapist yaptım. Ona gitmiyorum ama o bana şey demişti, karşısında oturuyordum konuşurken. Niye böyle oturuyorsun <laughs> demişti. Yani o kadar şey gibi dinliyordum ki, öğrenci gibi dinliyordum ki onu da. Bana dedi ki niye böyle oturuyorsun dedi. Yani istediğini yapabilirsin, kalk gez. Yani bana kilitlenip beni dinliyor gibi gözükmek zorunda değilsin. Çünkü benim tam anlattıklarımın hepsini dinlemediğinin farkındayım dedi. Ben evet ya, ben çoğunu hatta hatırlamıyorum bile <laughs> sonrasından dedim. O bana çok iyi gelmişti. Neyse. Bizim cephede birazcık işler karışıktı. Bu hafta işleri düzelttik. Aa, saçlarım açılmış birazcık rengi. Bir iki gün dışarı çıktım.
Neyse. <laughs> Biraz problemler uğraştık. Problemler bitti. Her şey tamam, tamam mı? Her şey çok güzel. Artık başlayabilirim. Umarım evde bir şey daha, kettle metal bir şey daha bozulmasın. Ocak bozulmasın. Ne bileyim, cam kafamıza düşmesin. Klima şu an çok güzel. Klima bozulmasın. Ben böyle, eğer böyle giderse bu işi yapacağım. <laughs> Bir şey bozulursa da ay sizden isterim artık. Bana bir usta musta yollarsınız. Neyse, bunu videonun neresine koyacağım bilmiyorum. Sonuna koyduysam görüşürüz. Ortasına koyduysam devam edelim. Başına koyduysam da videoya geçelim.
Geliyor.
Ben şu an
Geliyor.
Var mı bir şeyler?
Var.
He?
Ses çıkıyor mu?
Ben
Merhaba.
Sesim gitti yani.
Merhaba.
Allah Allah.
Allah Allah.
Selam dünya. Üf, acıymış ya.
Oha.
Acı acı, bayağı acı.
Öyle mi?
Aynen.
Bayağı acı.
Nasıl, nerelerini yakıyor?
Her yeri, her yeri.
Dilimin
Her
Boğazı mı?
şu an.
Boğaz mı?
Boğaz da yanıyor.
Boğaz yanıyor.
Gözünden yaşı geliyor.
Bir damla ya sadece.
Oha. Bir tanesi ağlıyor burada.
Batuhan gözlükleri çıkar.
Sen hiç alışık değilsin değil mi?
Hiç. Benim
Şey var mı? Sen hiç alışık. Yo iyi ya, hiç problem yok.
Gömleğini çıkar.
Ben bir tuvalete gideyim.
Ama şunu çıkarır
Gel gel, bir şey yok.
Vurmaya başladı.
Evet, evet.
Ha,
Şu an kulaklara geldi.
öyle mi?
Evet.
Evet.
Zonklama gibi.
İnceden inceden geliyor.
Bu tansiyon olan kesin. Olmaz tansiyon.
Yok yok, bırak. Bırak benim. Geldi.
Kaşıklar burada.
Evet, kaşık da alırız.
Al yavrum al.
Ben yiyorum o zaman. Geçti değil mi o şey süresi?
Ben 112 arıyorum İstanbul ifade. Bu size bir şey tutulsun.
Bizim alt katta ambulans yok muydu ya?
Ateş ambulans var aşağıda.
Hayret ama Batı daha
Evet. Daha
Beni de yaktı, mahvetti.
Abi, bünye değişiyor.
Hocam hiçbir şey yok mu?
Boğazımda var.
Var mı? Yok. Sabit duruyorsun böyle.
Okey, azalıyor şu an bende.
He.
Yoğurt yiyince iyi geldi bana.
Gözünü takma böyle.
Bir şey içme ihtiyacım var. Çok fazla tükürük salgılıyor.
Yoğurt ye, yoğurt ye.
Bu çok tepki veriyor.
Nefes, alışında bir şey var mı?
Yoğurt yerine ben
Hayır.
Yok, nefes etkilemiyor ama
Yok, çok fresh.
Genzim inanılmaz kötü benim var ya. Genzimde yanıyor.
böyle yanmış gibi, ateş değmiş gibi.
Ha, ben çok temiz hava alıyor gibiyim.
Nefes alırken şey yapıyor mu?
Acıtıyor.
Basıyor mu böyle?
Canı acıtıyor işte.
Batı yoğurt yani. Hadi.
Evet hadi yoğurda devam.
Yoğurda gir.
Yiyin, yoğurdu iyi gelsin.
Gir yoğurdu.
Yoğurt alıyor bu arada.
Yok yok, geçti çünkü Batuhan'ın rengi kendine döndü. Az önce kırmızıydı, şu an ten rengine döndü.
Yoğurt alıyor ama yoğurdu bırakınca tekrar yakıyor.
Devam et. Getireyim daha yoğurdu.
Ben içmek istiyorum bir şey.
Daha var yoğurt.
Yoğurt yemek istemiyorum da.
Yok, yoğurt değil ya.
İçmek istiyorum.
En güzeli yoğurt, ben söyleyeyim.
Bundan içeyim.
Bence yoğurt ye.
İçme.
Yok ben şunu alayım. Bu ne lan?
Okey.
Evet, yeni vlogumun en başı kesinlikle böyle olmalı. Bu ne?
Bu ne? Çok sevdiğimiz sevgili tekelci abimiz bize hediyeleri mi? Bize hediyeler göndermiş. <laughs> Biz istedik aslında ama teşekkür ederiz. Ne?
Soruşturacak dolabı da.
Ha.
Red Bull'la konuşacak.
Ay, hemen bunları şey yapmak istiyorum.
Senin?
Işığı kapat. Kapalı ışıklı. Evet, böyle. Tamam. Diğerine geçelim.
Öyle olunca kör oldum ki ben.
Görmüyor musun?
Ne geliyor bilmiyorum.
Bu yeşil.
Aynen. Aa, bu çok güzel.
Evet, bu çok iyi. Bunu güzel bayağı ama dur, çok parlıyoruz şu an. Ay, bu çok güzelmiş. Bu da sarı.
Şimdi sarı mı geliyor?
Aynen.
Sarı burada. Bir daha böyle yapsak.
Aa, ha. Bu mesela odadaki ama çok parlak ya. Gece lambası olabilir yatak odasına gibi düşünüyorum. Şeyin üstüne, şuradaki şeyin üstüne koyabiliriz.
Aha.
O şey var ya, ah, konuşamadım ha.
Anladım anladım. Da acıdı. Ama ilk yaptığına göre daha iyi şu an. Acı seviyesi.
Şimdi kendin orada tut. Elinle gel böyle. Sağ elinle şöyle yap benim yaptığımı.
Şöyle.
Heh. Biraz daha olur.
Hı hı.
İyi misin?
Hı hı. Acıyor ama güzel acıyor böyle.
Tamam. Açılıyormuş gibi.
Açılıyormuş gibi acıyor.
Yıllardır büyük oranda savaşmamaya yönelik bir Çin davranışı var. Savaşlara dahil olmamak, onun yerine ekonomik ilişkiler kurmak, işte Afrika'da
Sana vloguma şu düşüncelerini eklemek istiyorum. Ben Egeliler bilir, biz çok fazla karışık kızartma yeriz. İşte havuç, patlıcan, neydi, kabak, patates, etsiz, sarımsaklı yoğurt ve sos.
Etsiz bir yemek olmaz.
Ama senin için özel olarak döner de.
Etsiz yemek ve patates.
Patates var ama bizde patates de var.
Evet işte ben ama yanına dönerle işte proteinimi de almış oluyorum.
Buradan kas yapmaya.
Yok. Beynime gerekiyor protein.
Göçmen genleri aktif edildi. <laughs> Sana mı? En son ne zaman video çektiğimi hatırlamıyorum. Biraz video çekeyim seni dedim de.
Evet, bana bir öneride bulun şef. Senin yemek bilgin güzel.
Şefimiz No 1'i seçti. Bence de en iyi yiyebileceğimiz şey o. Çünkü diğerlerinin içinde ananas falan var, ben yemem.
Evet. Karamelize soğan.
Keçi var, onu da.
İçli keçi.
Yanına da Türk olduğumuz için Türk çayı içeceğiz, değil mi canım?
Evet siyah.
Çayı şekerli içtiği için hemen onu yakaladım.
Örseliyor musun beni?
<laughs> Evet.
Ayıplıyor musun?
Evet, hemen şeker atarken yakaladım. Benim şekerlerimi de ister misin?
Hayır, iki tane yeter.
Yeter mi?
Yerinde bırakmak lazım.
Bardak büyük değil mi?
Yeter iki tane. Sağlıklı olmak lazım biraz.
Ay, o kadar parça parça videolar oldu ki geçen gün editliyordum. 3 günde bir bir şeyler yapıyoruz. Saçma sapan. Sürekli seni çekiyorum ama birinde bulaşıklar var. Birinde Zilan sana masaj yapıyor. <laughs> Birinde senin vlogun oldu.
Benim vlogum mu oldu?
Berke'nin bir günü. Dıttırıt dıttırıt.
Haftaya da ben seni çekeyim.
<laughs>
Bir saniye. Böyle ayırabilirsin bence.
Şimdi şöyle bir şey. Burada direkt ekmeği de galiba o anda yapıyorlar.
Evet. Bak böyle.
Saniyesi yani o anda olduğu için biraz beklemek gerekiyor. Biz de bayağı bekledik. İlk yorumum.
Güzel. Lezzetli. Şarküteri gibi.
Seversin.
Hı hı.
Tamam. Şimdi neydi bu? Adı ne?
Bilmiyorum. Kore birası.
Üstünde altında normal tuborg var.
Ama iyi de içemem ki.
Üstünde dondurulmuş süt varmış.
Nasıl içeceğim?
Adı Snow bilmem ne bir şey değil miydi bunun?
Evet de nasıl içeceğim ben bunu?
Normal.
Bildiğin dondurma var bunun üstünde. Bekle bak. Hmm. Güzelmiş ha.
Güzel miymiş? Afiyet olsun. Bu vlogumuzun adı Berke yemekleri ve içecekleri deniyor.
Evet.
Berke uyuyor. Berke'nin bir günü.
Bence kesinlikle denemelisin, sen bayılırsın buna.
Yok. Şimdi bu da Gangnam. Küçük Gangnam. Tavuk var. Üstündeki sosları biliyor musun? Hatırlıyor musun? Hayır, onu da hatırlamıyorum.
Şey mayonez var işte. Japon mayonezi var. Hafif acılı bir şey var, sos var.
Ne?
Ama çok hafif acıymış yani. Çok acı değilmiş.
Burada da şu KFC'nin meşhur salatasından yok mu?
Ona benziyor. Coleslaw mu ne öyle bir şeydi.
Evet, değil mi?
O sirkeli coleslaw.
Jon Snow mu? <laughs> Tamam.
Johnson.